Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta yeni bir video ile karşı karşıyayız arkadaşlar. Bu videomuzda arkadaşlar Minecraft'ta Blockman Go oynayacağız arkadaşlar. Blockman Go'yu oynuyoruz arkadaşlar, neyse. Ee, arkadaşlar yanımda tabii abim var arkadaşlar. Şimdi benim abim de abim e, abimle birlikte video çeker çekerdik arkadaşlar. Ee, bak şak e, kardeşim falan bir şeyler yazıyor. Abimle beraber biz video çekerdik arkadaşlar. Yalnız şuraya bir e, sıkıntı oldu. Yani şimdi biz konuşurken, şimdi benim abim uzaktadır diye biz abim ben abimle konuşurken arkadaşlar pek şey yapamadım. Abimle tam tam konuşamadık arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Ee, evet abim de şu an mesela oyun oynuyor. Ondan yazışacağız. Ve yukarıda manyak birisi var. Ay ne oldu lan? Her neyse arkadaşlar, yani Blockman Go'nun, yani şimdi aranızda belki çocuklar varsa çocuklar Blockman Go'yu bilir zaten arkadaşlar. Ah, abime gitti mesela, bak geliyor. Aa, adam artiste bak sen, geliyor geliyor. Şimdi ben abimle konuşamıyorum diye şey yapamam da benim abim de videoda <laughs> o, benim abim de şu an videoda kendisi. Tabi aşağı indi. Bizim kuralımız hep öyle, o aşağı iner, chestler alır. Ben yüksekte dururum neyse. Ee, ben şunları şöyle kır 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 kır. Ve şuradaki adam kaşınıyor. Harbi kaşınıyor ha. Oğlum git lan. <laughs> Öldü. <laughs> Benim abim de burada, e, abimin karakteri kız. Aslında benim abim erkek. Yalnız karakteri kız olamaz. Birisi buraya geldi. Olamaz, ışınlandı. Benim abim ışınlandı. Ay bir kalbim var, öldüm. Öldük. Öldük. Yaz şuraya. Abi ben öldüm. Tamam. Tamam, yollayalım şöyle. Abi ben öldüm diye. Ya e, biz şimdi arkadaşlar o kadar uğraştık, araştırdık, baktık. Hani şimdi biz telefonda konuşurken video çekilmiyor arkadaşlar. Yani sesimiz yani çek çekiliyor ama ikimizin ikimizin sesi çıkmıyor arkadaşlar. Bu yüzden arkadaşlar yani biz de mecbur böyle bir şey yaptık arkadaşlar. Kusura bakmayın. E, ne yazdı benim abim? Hamza Hiroshi <laughs> ne, ne zaman <laughs> gülüyor şu an, bekle. Ne zaman? Az önce. Az önce yazdım. Şöyle. Bu arada benim abi, abimin şimdi kız karakteri var. Aslında erkektir. Ha, e, yalnız sıkıntı şu. Benim abim oyuna başlar başlamaz kız karakteriyle başladı arkadaşlar. Bu yüzden böyle oldu. Hadi bakalım. Şu an sandık açıyor kendisi de. Ha bu arada arkadaşlar ee, bir şey söyleyecektim, unuttum ya.
Şu an kendisi bir şeyler yapıyor. Lucky Block açıyor. Yani şimdi size sıkıcı gelebilir arkadaşlar. Kusura bakmayın çünkü, çünkü ben abimle konuşamıyorum arkadaşlar. Gerçekten size sıkıntı, sıkıcı gelebilir. Zaten biz de o kadar araştırdık, baktık. Yani olmuyordu. Olsaydı bayağı iyi olacaktı. Zaten onunla bir, abimle birlikte Minecraft videoları da çekecektik de olmuyordu. Hem de hiç olmuyordu. Yani oyun bizi niye böyle bir şey yaptı ben de anlamıyorum. Öyle işte arkadaşlar. Şimdi kendisi Lucky Block açıyor. Kız karakteri. <laughs> Ama karakterin tipine bak abi ya. Çok komik bir karakteri yok mu? Tipe bak. <laughs> Elindeki balyozu aldı. Dur bekle, buraya yazayım. Seni izliyorum. Yollayalım. Yollayalım ya, yollayalım. O da bir şeyler yazacak. Galiba. Uf. Ya e, ışınlandı. Evet, benim abim ışınlandı. Ha bu arada bir şey söyleyeceğim. Şimdi bu yeşil blokları açınca ışı başka bir başka birisinin yerine ışınlanıyorsunuz. Şimdi şöyle bir şey oldu. Çok komik bir olay yaşandı benim üzerime arkadaşlar. Abimle birlikte Lucky, oha bak. Aa evet arkadaşlar, maç bitti. Aa, benim abim ikinci, ben kaçıncıyım? Oha ben nasıl? Abi ciddi misin? Abi ciddi misin? Neyse biz bir lobiye gidelim. Tekrardan başlatacağım tabii ben. Hadi bakalım. Şöyle çıkalım. Tam böyle bir, biz bir çıktık. Tekrardan bir istek yollayayım. Evet, kabul etsin. Keşke konuşarak da yapabilseydik de. Şimdi olmuyor. O kadar araştırdık. Daha güzel olurdu. Video daha güzel olacaktı. Olmadı ama. Ben istek yollamam, benim abim niye kabul etmiyor? O mu istek yolluyor? Ben mi istek yolluyorum? Bir dakika. Yo, istekleri hep ben yollamışım. Tekrar yollayalım. Tekrar bir yolla, yollayalım. Of.
Allah Allah. İstek yolluyorum, kabul etmiyor. Niye ki? Şuraya bir şey yapalım. Abi istek yolluyorum. Kabul et yazalım şöyle arkadaşlar. Allah Allah. Niye kabul etmiyor bu şimdi? Kabul etmiyorsa arkadaşlar biz o zaman kendimiz oynayacağız. Yani kendimiz tek başımıza oynayacağız. Uf. Evet, anladık ki abim kabul etmiyor. O zaman biz kendimiz başlayacağız yani arkadaşlar. Tek başımıza mecbur oynayacağız. Şimdi onun da haberi yok ama maalesef oynayacağız. Yani o istek attığında istekler gözükecek. Of. Oğlum bugün de ne berbat videolar çekiyormuşum lan. Yani fark ettim. Şu mavi <laughs> ya bir şey söyleyeceğim abi. Arkadaşlar bu Blockman Go'daki en saçma tiplerden. Ama bu çok saçma bir tipi yok mu ya şu karakterin? Ya baksanıza abi ne biçim bir tip ya? Bu ne biçim bir tip Allah aşkına kardeşim? Tipini düzeltebilir misin? Arkadaşlar benim bu Blockman Go'da bu arada e, şey size bir şey söyleyeceğim. Ya ben bunları şimdi küçük çocuklar için çek çekiyorum arkadaşlar. Hani büyükleriniz varsa onlar için yani çok çekmiyorum çünkü büyükler bunu çok da oynamaz arkadaşlar. Ben sadece çocuklar için bunu çekiyorum arkadaşlar. Ee, şöyle şunları şöyle koyalım. Tabii bizim arkadaşın gözü inşallah Lucky, bizim benim Lucky bloklarıma değmez yani, istemem çünkü. Şimdi bizim arkadaş abi yabancı birisi geldi buraya, yabancı birisi. Oğlum sen beni görmüyor musun lan? Gel lan buraya. Sen beni görmüyor musun lan? Sen ne yapıyorsun? Sen ne ayak? Ne ayak ne ayak? Abi abi. Nerede lan adam? What? Ben nasıl öldüm? Oğlum saçmalık, yemin ederim saçmalık arkadaşlar ya. Benim abim de isteklerimi niye kabul etmiyor onu da anlamadım. Neyse. Şu lobiden de çık abi ya. Direkt oyundan çıkma şeyi yok mu? Şuraya çıkalım. Ulan benim abim hiç yaptı mı ya? Yok. Yokmuş.
Allah Allah, benim abimin o zaman bir işi çıkmış olabilir yani. O zaman biz kendimiz oynayalım yani arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Son bir el, bir el oynayacağız zaten. Ben güzel oynardım da kötü oynamaya başladım. Bilmiyorum ya. Bu arada bunun build battle'ları da falan gelecek yani arkadaşlar, size onu da söyle, söyleyeyim. Build battle falan çekeceğim yani arkadaşlar, yapacağım. Onun şekilde sandığı alabilir miyim? Ya of, düştüm. Evet başladık başladık. What? Lan ben ölmüşüm. Ana abi video baş ya üf, çık git ya. Ben başlarım böyle oyun içine. Neyse arkadaşlar. Bu videodan bu kadar arkadaşlar. Daha fazla bu tür videolar gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize bakın ve bay.